Addison Rae, 20 yaşında, Avustralya doğumlu. TikTok'un dünyada en çok kazanan ismi ve kazancı 5 milyon dolar. Charli D'Amelio, 17 yaşında, Amerika doğumlu. Yıllık kazancı 4 milyon dolar. Dixie D'Amelio, 19 yaşında, Amerikan vatandaşı. Charli D'Amelio'nun ablası. Yıllık kazancı 2.9 milyon dolar. Loren Gray, 19 yaşında, Amerikan vatandaşı. Yıllık kazancı 2.6 milyon dolar. Josh Richards, 19 yaşında, Kanada vatandaşı. Yıllık kazancı 1,5 milyon dolar. Michael Lee, 20 yaşında, Amerika vatandaşı. Yıllık kazancı 1.2 milyon dolar. Spencer X, 29 yaşında, Amerikan vatandaşı. Yıllık kazancı 1.2 milyon dolar.